Merhaba, alışkanlıklar ve ihtiyaçlar. Konumuz bu. Bu konuya nereden geldik? Şimdi mesela sahur yaptım ben, değil mi? Sahurdan sonra aslında yatmaya ihtiyacım yok. Ama yatsam uykudan kâr edeceğimi düşünüyorum ve zorla kendimi yatağa yatırıyorum. Yatırdığım için kalkmam zor oluyor ya da kendimi kaldırmam. Sonra kalkamıyorum. Sonra da şöyle bir cümle çıkıyor. İşte sahura kalktığım için sabah uykusuz kalıyorum. Ama özünde sen sor bana, sahuru yaptıktan sonra uykum var mıydı? Hayır, yoktu. Bu böyle bir şey ama yatmam gerekiyor. Yatmayı kâr sayıyorum. Yani bu bir alışkanlık. Başka şeylerde de bu böyle. Mesela her gün kahve içmem gerekiyor. Bu bir alışkanlık ama kahve içmek istiyor muyum? Bazı günler istemiyorum. Ama kahve içmem gerekiyor yemekten sonra. Bu bir alışkanlık. Bazen alışkanlıklar insanı yönetiyor. Belki bundan dolayı Müslümanlara peygamberleri işte günde 5 defa namaz kılmalarını ve abdest almalarını söylüyor. Yani yıkanmalarını sağlıyor bu onların, meditasyon yapmalarını sağlıyor bu onların. Çünkü onlar kendi başına bunu yapmazlar diye düşünülüyor olabilir. Belki bundan dolayı zorunlu eğitim 12 sene. Çocukların okula gitmesi söyleniyor. Okula gidip de defter, kalemle, kitapla haşır neşir olması söyleniyor. Belki böylece onların okumayı alışkanlık haline getirmeleri sağlanabilir. Peki ama bu alışkanlık haline getirdiğimiz şeyi aslında biz seviyor muyuz? Ya da biz buna ihtiyaç duyuyor muyuz? Yani herkes mi okuyarak öğrenir? Kimisi işitseldir, duyarak öğrenir. Kimisi görseldir, gözlemleyerek öğrenir. Kimisi sezgiseldir, hissederek öğrenir. Yani herkes mi akılcı? Herkes mi akılla öğrendiğini sorgulayıcı? Ama tabii ki eğitim sistemi bunu böyle konuşmuyor. Eğitim sistemi diyor ki hepiniz aynısınız beya, hepiniz okula gideceksiniz, elinize kalem alacaksınız. Peki sen bu eğitim sistemine sordun mu ki? Ya ileride kalem mi kalacak? Zaten sesli komutlarla çalışan sistemlerde, sesi yazıya döndüren sistemlerde kimin kalem kullanması gerekecek? Zaten dijital imza kullanılan sistemlerde. Yani kalemsiz bir işlem yapılabiliyor olacak. Ama yok yok yok, biz onların ellerini bir kıralım, kıralım. Onlar bir güzel yazabilsinler. Güzel yazı yazsınlar, toplamayı çıkarmayı yapsınlar. Peki yapsınlar. Bunu alışkanlık haline getirelim. Ama ya bu kişi sezgiselse, ya bu kişi İşitselse, yani kalem kullanamıyorsa, duyduklarını öğrenebiliyorsa, sıkılıyorsa derste, değil mi? Herkes kahvaltı yapsın. Ya bu kişi sabah kahvaltı yapamıyorsa, sabah kahvaltı ona dokunuyorsa ve öğleyen açılıyorsa sindirim sistemi. Bize dayatılan alışkanlıklar var. Bu alışkanlıkların bir kısmı toplumun çoğunluğunu kapsıyor. İşte kahvaltı yapmak. Bunu diyebiliriz buna. Mesela ne? Mesela aslında daha da bulamadım ya. Yani çünkü bence okumanın dayatılması, herkese dayatılması ve aynı şekilde öğrenme sisteminin dayatılması ve bunun alışkanlık haline getirilmesi, insanların alışkanlık halinde beslendiği için obez olmasına aynı, yani obez olmasıyla aynı. Nihayetinde obez olan insanlarla diğer insanları yan yana koyduğunda çok da fazla yemiyorlar. Ama onların bünyeleri bunu kabul etmiyor. Onların bünyeleri daha farklı beslenmeye ihtiyaç duyuyor. Ama biz beslenmeyi de tek tip yaptık. Eğitimi de tek tip yaptık. Ben bunları nasıl toparlayacağım? Eğitimi de tek tip yaptık diyebildim. Aferin bana. Ve ibadetleri de tek tip yaptık. Aynı şekilde namaz kılacaksınız. Aynı şekilde oruç tutacaksınız. Aynı şekilde kiliseye gideceksiniz. Aynı şekilde meditasyon yapacaksınız. Neden? Bu böyle bir teamül. Herkes aynı mı? Değil. O zaman şunu soralım kendimize. Ben aslında ne isterim? Ya biliyorum bu insanın ayarlarını baştan sona bozan bir şey. Kabul ediyorum. Yani bu sefer çünkü sahurdan sonra uyumadın diyelim. Gün ortasında uykun gelecek. O zaman uyu. Yani gün ortasında uyudun diyelim. Akşam uykun gelmeyecek. Gene yat ama uyuma. Dinlen. Ya biraz daha dinlen. Biraz daha dinlenmek eğer dinden geliyorsa, yani kendini dinlemekten geliyorsa, kendini işitmekten geliyorsa, hatta din ile din aynı ise, belki din de insanın kendini dinlemesini istiyordur. Ya buradan da buraya nasıl gelinir? Güzel soru. Bu sorudan sonra başka sorum yok. Konuyu size bırakıyorum. İnsanın kendini dinlemesi ve dinlenmek ve din aynı kökten gelebilir mi? Hop, ortaya bıraktım. Sevgiyle, huzur içinde.